Müslüman kardeşlerim, ey vatansever kardeşlerim, bunlar hepinizi yok edecekler. Ahir zamanda beklenen güneşi engellediler. Mal, mülk, makam, mevki, zevki sefa uğruna bu devleti, bu milleti, bu vatanı, bu vatanla birlikte bütün insanlığı yok etmeye kastettiler. Tarikat ve cemaat liderleri, saltanatımız, zevki sefamız bitmesin diye biz inançlı vatanseverlerin yamyam gibi avına çıktılar. Bu ülkede bu tarikatları, cemaatları durdurun. Dünyanın en büyük terör örgütü oldu. Sizin kafanız zerre miktar çalışmıyor mu? 15 Temmuz'da kardeş kardeşe kırdıran, bizim Türk Silahlı Kuvvetlerini paramparça eden kim oldu? Tarikatlar, cemaatler olmadı mı? Kardeş kardeşe kırdıranlar bunlar oldu. Vatanseverlerin katliamını yapan bunlar oldu. Alanya'da bile Allah rızası için yapılan mescidi kirleten bunlar oldu. Ayet ve hadise. Bunlar kafası, akıl sağlığını tamamen yitirmiş bir hipnozun peşinde, Allah asi ve nankörlüklerinden dolayı tamamen akıllarını almış. Bunları durdurabilecek bu ülkede aklı başında bir devlet büyüğü, bir din adamı 29 yıl boyunca çıkmadı. Benim tek bir suçum, günahım, devletimi, milletimi, vatanımı satmadım, dinimden, imanımdan vazgeçmedim diye 29 yıl boyunca kan kusturdular. Kendi pislikleri, şerefsizlikleri neyse bizde gösterdiler yıllarca. Bizi size katlettirmek istediler. Bakın dedim, rahmet kesilir. Biz ölsek de hayatta da olsak bu vatanın evlatları oynadığınız oyunu öğrenirse parçalarınızı kimse bulamaz. Öğrenenleri de satın aldılar. Ve koskoca dünyada yapayalnız kaldım. İnanın son set açık, oradan rahmet melekleri geri çekiliyor, azap melekleri yeryüzüne dağılıyor. Öyle bir an gelecek ki insanlar kıyametin koptuğunu zannedecek. Bu dünyanın bütünü bahane, bir damla rahmet ebedi. Bu aşağılık insanlar Müslüman bile değil. Vallahi de billahi de hiçbir din mensubu bunların yaptığını yapmazlar. Yam yam gibi rantları, gelirleri kesilmesin diye önlerine ne engel gelirse direkt yok ediyorlar. Bunlar Vecüd'le Mecüd'ün kavminden daha beterler. Bunlar Deccal'dan daha tehlikeliler. Çünkü Deccal bilinen bir mahlukattır. Ama bunları siz bilmiyorsunuz. Öz değerlerinizle oyun oynuyorlar. Aklınızı başınıza alın. Bu vatanın evlatlarını tarikat ve cemaatlara katlettirdiler. Bidat ve nifaklarla bütünleşmenizi engellediler. Bu ülkeye ve dünyaya bu tahribatı bilerek verdiler. AK Parti yönetimini bilerek getirdiler. Ali Kalkancı'ya bilerek icazet verdiler. Düşünün, tarih boyunca utanç duyulacak bir durumdayız. Dünyada ilk dümbük pezemek hicazetli Ali Kalkancı İstanbul'da kerhane açacaklardı. Olaylar patlak verdi. Arkasına Refah Partisi'ni harcadılar. Ve bir hilleyle Refah Partisi'nin gücünü, parasını alıp bu sefer Saltanatları, zevki sefalar, sapıkları bitmesin diye bütün vatanseverlerin katliamını yaptılar. Düşünün, Cenab-ı Allah bunların ahını size bırakmaz bu şehitlerimizin, bu zalimlere destek verdikçe yok olmak zorundasınız. Biz bu fani dünyaya hayvan gibi yiyip içip sıçmaya mı geldik, yoksa insanlık adına bir şeyler yapıp tertemiz bir şekilde ilahi huzura gitmek için mi geldik? Biz Müslümanız diyoruz. Ebedi bir saadetin yolcularıyız. Allah rızası için nefsimizden bir takım fedakarlıklar yapıp bütünleşmek zorundayız. Tarikat ve cemaatler dünyanın en büyük terör örgütü konumuna gelmiş. Alanya'daki yeri bilerek seti açtılar. Bu ülkeye ve dünyaya bu tahribatı bilerek verdiler. Aklı başında bir tane din adamı, bir devlet büyüğü yok mu? Vatan vatan diyorsunuz. Vatanınızla birlikte bütün insanlığı yok ediyorlar. Sevdiklerinizi yok ediyorlar. 3 kuruş menfaat için destek verip mürted oluyorsunuz. Aklınızı başınıza alın. Bu topraklar Cenab-ı Allah'ın emanetidir. Ekmeğini yediğin, aşını yediğin topraklar kutsaldır. İbadetini yaptığın, onun adı vatandır. Dünyanı da ahiretini de bu topraklar üzerinde kazanırsın. Bu topraklar gittiğinde ne dünya ne ahiret. Bugün bu ülke tamamen istimla edildi. Maddi manevi bitirildi. Son darbeyi Alanya'da seti açarak vurdular. Bu ülke can çekişiyor. Ve durdurun Allah rızası için, kendiniz için, sevdikleriniz için, dünyanız için, ahiretiniz için durdurmak zorundasınız. Başka çareniz yok. Ben hepinizin akıl sağlığından şüphe ediyorum.